Ben de birkaç şey söylemek istiyorum. Şimdi geçen sene yaşadığımız bir sıkıntı vardı. Murat Başkan'ın dediği gibi biz 45 gün bir açtılar yazın 1 Temmuz'dan Ağustos'un 29'una kadar. Biz normal davetlerimizi, düğünlerimizi yaptık ve sonra bizi kapattılar. Tabii aynı sektördeyiz. Hepimiz hizmet sektöründeyiz. Sizin içinde olduğunuz kurumlar, size bağlı olan kurumlar bir ikilem oldu. Biz nikahları yapmaya başladık. Çok özür dilerim. Bekleyelim.
Yılmaz Başkanım.
Evet. Biz nikahları yapmaya başladık. Bize sadece düğünleri yapamazsınız, nikahları yapın dediler.
Yılmaz.
Örnek veriyorum, bu salonda nikah kıyıldı. 50 kişi geldi, nikahını yaptı gelin damat. Sonra aynı gelin damat sizin sektörünüzde bağlı olan bir restorana geçtiler.
Bak başkan. Restorana gitti, yemek yedi.
Bu restorana geçerek gelin hanım gelinliğini çıkardı. Damat bey aynı takımıyla durdu. Kimsenin kıyafetine kimse karışamaz. Beyefendinin restoranına geçtiler ve düğün eğlencelerini canlı müzik dahil orada yaptılar. Buradaki haksızlık, siz de kazanın, biz de kazanın, bu başka bir şey. Biz hepimiz aynı hizmetteyiz ama bunun kontrolünü sağlayacak olan devlettir. Siz bir sektörü bitirirken bir sektörü kaldıramazsınız. Bizim için demiyorum sadece. Bakın, Türkiye'de her sektör nizami, devletin belirlediği nizami şartlarda çalışıyor. Biz geçen hafta bakanımızın yanına gittiğimde benim elimde bir video vardı. Fırsat olmadı, gösterecektim. Türkiye'de, Ankara'da kendi ilgimizden konuşayım. 22 bin, 25 bin personelli büyük kurumlar var biliyorsunuz. İsimleri vermeme gerek yok.
Fabrikalar, lastik fabrikası.
25 bin kişi çalışıyor. Her gün 25 bin kişi o fabrikalara, o üretim yerlerine gidiyor. Bunlar iki seans halinde farklı farklı alanlarda, bu kadar mekanlarda öğlen yemek yiyor. Bendeki videoları size göstersem, benim düğünüm mü veya sizin restoranınız mı güvenli veya güvensiz, onların yemekhaneleri mi güvenli veya güvensiz görmenizi isterim. 25 bin kişiden bahsediyorum.
Fabrikada.
Fabrikalar, inanılmaz görüntüler var. Şimdi 100 oranıyla gidelim. Türkiye'de bu ortamda 100 kişi var ve 98 kişi şey oluyor, ne denir, pozitif çıkıyor. Bunun 2 kişisi hastanelik oluyor. Şimdi o kadar büyük bir genellemeyi durdurmak için o kadar büyük bir yasak koyuyoruz ki. Çünkü biz bunun nereden geçtiğini, nereden kaynaklandığını bulamıyoruz. En başta hatırlar mısınız? Havadan, burundan, kulaktan geçtiler. Ondan sonra onu yalanladılar, ilaçlar verildi, o da olmadı. Bakın, kuralları koyacak olan devlettir, buna uyacak olan biziz. Biz burada bu kadar yatırım yaparken, restorancılar, organizasyon firmaları, davet saloncuları bu kadar yatırımı yaparken siz bize sadece kısa çalışma ödeneği verdiniz. Bize de vermediniz, bizim çalışanımıza verdiniz. Bize kim bakacak?
Ben kendi adıma bir evim bir arabam gitti. 14 tane personelime 1,5 yıldır bakıyorum. Evim ipotekli. Şu anda oturduğum evimde ipotekli. Ben 23 yıldır bu devlete vergi veriyorum. Bunun karşılığı bu olmaması lazım. Esnaf Sanatkar Odaları Başkanımıza evet teşekkür ediyoruz. Çok güzel çalıştı. Biz ticaret odasına bağlıyız. Bize verilen hiçbir destek yok. E-Devlet'e giriyorsunuz, size 2 dakika sonra cevap veriyor. Siz uygun değilsiniz. Pardon ama biz kimiz? Biz neye uygunuz?
Kim uygun?
Kim uygun? Berber alacak. Ben kimse almasın demiyorum ki. Ben yasak karşıtıyım zaten. Herkes açık olacak. Siz bireyleri zaten televizyonda oldukça fazla korkutuyorsunuz. Diyorsunuz ki böyle bir rahatsızlık var. Bunu yapmayın, bunu yapmayın. Artık bundan sonraki karar katılımcılardadır. İnsan, serbest olan insan bu davete gelmek istiyorsa, beyefendinin restoranına gitmek istiyor, oradaki tekel bayine gitmek istiyorsa ya da akşam gidip arkadaşlarıyla gece mekanına gitmek istiyorsa o bireyin sorumluluğundadır. Devlet olarak da siz hastanelerinizde her türlü hastaya bakmak zorundasınız. Bakın tek bir rakam söyleyeceğim. Bundan sonra mikrofonu veriyorum. 2019 yılında Türkiye'de vefat eden sayısı kaç biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Toplam. Yani trafik kazasından bütün hastalıklarına kadar. 456 bin. 2019 yılında 456 bin kişisinin 55 bini göğüs hastalıklarından yani gribal enfeksiyonlardan ölmüş. 55 bini. 2019 yılında kayıtlı. Şu anda Covid'den ölüm sayısı kaç biliyor musunuz? 45 bin. Ne değişti? Evet bir virüs var. Ama bu virüs her zaman vardı. Biz bir virüs yüzünden bütün bu ülkeyi hapsedemeyiz. Bizi kontrol edeceksiniz. Ben senin uyguladığın kurala uymuyorsam gelip bana cezanı keseceksin. O zaman benim elimden o hakkı geri alacaksın. Ama kapatmak bir çare değil. Çok teşekkür ederim.